Artık şehirde. Ee, Kardeşlerime zaten
Taşıdığınız sizin çok da büyük bir ağır bir şey değil. O yüzden aracı dışarıda bırakacaksınız. Ya marketten ekipler gelecek, taşıyacak ya da siz kendiniz taşıyacaksınız.
Burası sevgi yolu. Buraya girmeniz yasak. Girişlerde, çıkışlarda levhalarımız mevcut. Bununla ilgili ceza yaptırımımız olacak.
Bir dakika ya. Müdür amca. Aracı da
Motosikletle geçmek yasak. Levhalarımız mevcut. Park etmeyin. Yoldan geleceksin. Burası yayaya ait olan bir yer. Trafiğe kapalı. Bununla ilgili ceza yaptırımımız olacak. bin yedi yüz lira. Bilgin olsun. Yapmış olduğumuz denetimlerde sevgi yollarında halkımız daha huzurlu, daha güvende, çocuklarıyla daha iyi, konforlu yürüyebilsinler diye motosikletlerle ilgili denetim yapmaktayız. Bununla ilgili çok sayıda motosiklete ceza işlem uygulanmıştır. Gerek trafik polisleriyle ortak çalışmalarımız da mevcuttur. Bununla ilgili vatandaşlarımıza tekrar tekrar uyarmamıza rağmen defalarca motosikletlerle girdiklerini tespit ettik. Halkımızın da şikayetleri doğrultusunda motosikletlerin sevgi yollarında geçtiğini tespit ettiğimizde ceza işlem uygulanmaktadır. Bunların da sürekliliği devam edecektir. Bununla ilgili yaptırımlarımız da olacaktır.